Güneşli bir İngiltere gününden hepinize tekrardan merhabalar. Aslında video çekmeye ara vermeyecektim. Geçen videoda öyle söylemiştim. İşte bundan sonra daha sık çekeceğim diye. Ama misafirlerimiz vardı. Bir ay bizdeydiler. O yüzden öyle bir fırsatım olmadı. Şimdi hazır vaktim varken, hava da güzelken öyle video çekeyim dedim. Malum burada güneş bulmak zor. Dün de hatta Instagram'dan bir post attım, video fikirlerinizi bekliyorum diye. Şimdi çok fazla Ankara Anlaşması ile ilgili video çekiyorum gibi geldi bana. Bu da insanları biraz sıkabilir. Bu konudan bahsetmek sıkıcı olabilir. O yüzden daha çok böyle günlük, sizden de gelen yorumlar genelde bu şekilde. İşte alışveriş videoları, market fiyatları, günlük rutinlerin neler, orada hayat nasıl geçiyor gibi böyle biraz akışına bırakacağız yani. Doğal, samimi videolar. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugünkü videoya başlayalım. Böyle bir yandan yürüyorum, bir yandan çekiyorum. Umarım bu tip videolar hoşunuza gidiyordur. Hem böylece size etrafı da göstermiş oluyorum. İngiltere'de kış erken geldi diyebiliriz. Burada yani yazı toplamda bir ay falan yaşadık. Ee, oldukça soğuk bir ülke. Ya da bizim bulunduğumuz şehir diğer şehirlere göre belki daha soğuk olabilir. Mesela Londra'daki arkadaşlar Londra'nın buradan daha sıcak olduğunu söylüyorlar, bilemiyorum. Nasıl geçiyor hayat? Yani burada çok fazla, <laughs> her videoda bahsediyorum ama çok fazla arkadaşımız olmadığı için e, biraz sıkıcı geçiyor diyebilirim. Zaten bu koronavirüs meselesi yüzünden kimse de birbiriyle görüşmüyor. Eve gidip gelme, toplanma olayları olmuyor. Şimdi diyeceksiniz ki sokakta nasıl maskesiz geziyorsunuz? Arkadaşlar burada öyle bir zorunluluk yok Türkiye'deki gibi. Maske sadece işte marketlere ya da alışveriş yaptığın yerlere giderken takıyorsun. Oralara girdik, girdiğinde takıyorsun. Onun dışında sokakta vesaire maske takma zorunluluğu yok. Buradaki yasaklar neler? Ee, örneğin işte Türkiye'de de benzer yasak var sanırım. Ee, restoranlar sadece paket servis verebiliyorlar ve saat onda kapanıyorlar, kafeler vesaire. Onun dışında burada şeyler de kapandı. A V M'ler, mağazalar, bunun gibi birçok dükkanlar, iş yerleri kapatıldı bu ikinci lockdown dönemiyle birlikte. Tekrar biraz daha sıkı önlemler alınmaya başlandı. Bir de şey yasağı var. Dışarıda böyle kalabalık gruplar bir araya gelip toplanıp toplanamıyorlar. Onun dışında e, çok fazla bir katı kural yok. O nedenle burada bu konuda biraz rahatız aslında. Rahatça dışarı çıkabiliyoruz. İşte parklara gidebiliyoruz.
Böyle bir yasak kavramı burada çok hissedilmiyor. Bugün aslında, e, dünkü postuma gelen yorumlardan hareketle markete gitsem, market fiyatlarını göstersem diyordum ama bugün günlerden pazar olduğu için marketler burada pazar günleri saat dörtte kapanıyorlar. Saat dörtte kapandığı için, e, tabii ekstra bir yoğunluk oluyor. İnsanlar hani hemen işlerini halletmek için marketin kapanış saatine göre gidiyorlar ve çok fazla bir yoğunluk oluyor. O nedenle bugün gitmeyeyim istedim. Market videosu gelecek. Onu inşallah hafta içi bir gün gitmeyi planlıyorum. Genel bir fiyatlar hakkında sizi bilgilendiririm. Burada en çok dikkatimi çeken ve heves ettiğim insanların çoğunun koşu yapması. Hani yürüyüşü geçtik yani. <laughs> Yürüyüş değil. Herkes koşuyor bu memlekette. Yaşlısından gencine. Yani en çok heves ettiğim şeylerden biri bu. Bu alışkanlığı kazanmak ve, e, birçok insanın da gerçekten çok fit, fiziğinin düzgün olduğunu görebiliyorsun. Spora çok önem veriyorlar. Ya da bizim oturduğumuz <laughs> yerde mi böyle bilemiyorum. Ya gerçekten yağmur, çamur, soğuk demeden koşuyorlar insanlar. Yani sabah, gece, hatta bir keresinde, e, sabah kaç, gecenin üçü dördü mü ne bir baktık böyle ses, sesine uyandık yani, birisi koşuyor. Bildiğim böyle spor yani spor kıyafetlerini giymiş koşuyor. Çok enteresandı. <laughs> Ona bayağı gülmüştük ya. Bu saatte de koşulmaz yani. Bu alışkanlığı edinmeyi çok istiyorum. Böyle yavaş yavaş ben de kendime minik hedefler belirledim. İşte ilk hafta on dakika koşayım. Ee, birkaç hafta sonra yarım saat koşayım falan gibi. <laughs> Bakalım inşallah başarabilirim. Bunun dışında neler yapıyoruz? İngilizce konusu da soruluyor. İngilizceni nasıl geliştiriyorsun? Bunun için neler yapıyorsun diye. Açıkçası kendi çabalarımızla bir şeyler yapabiliyoruz. Çünkü burada biz Mart iki bin yirmide geldik buraya. Tam bu işte olayların bir iki hafta sonra patlak verdiği dönem. O dönemden beri burada bütün kurslar vesaire her şey kapalı. O yüzden gidebileceğimiz bir İngilizce kursu yok. Etrafta insanlarla buluşup sosyalleşsen desen maalesef koronadan dolayı o da mümkün değil. O yüzden kendimiz böyle işte İngilizce videolar, filmler, diziler. Aynı aslında Türkiye'de de yapabileceğiniz şeyleri yapabiliyoruz. Burada o anlamda henüz çok bir şey yapamadık. İnşallah şu süreç geçer. Kurslar açılır. En azından böyle bir kursa gideriz. Orada bir sosyal ortamımız da olur. Zaten şöyle İyi anlaşabileceğim bir arkadaşım olsa, hiç Türkçe konuşmayan ya bir yabancı, ben, bana çok katkı sağlayabileceğine inanıyorum. Çünkü bence Türk milleti olarak tek eksiğimiz İngilizce konusunda pratik yapamamak. Yıllarca o gramer eğitimini aldık. Yani cümle kurmayı biliyoruz. Ama aslında bu bir anlamda şeyi fark ettim. Bize olumsuz da etkisi oluyor. Çünkü biz de ister istemez konuşurken şey paniği oluyor. Ay şu şimdi özneyle yüklemi yanlış yerde söyledim. Bir sıkıntı olur mu? Şimdi konuşurken ister istemez düzgün cümle kurmaya odaklanıyoruz. Kurallı cümle. Bu nedenle bu bizi biraz şey yapıyor. Ee, evet. Yine koşan insanlar. Bu nedenle bu dilimizi geliştirme olumsuz etkiye neden oluyor bence. Yani insanlar günlük konuşma dilinde Türkçedeki gibi düşün. Kimse senin kurallı bir cümle, düzgün bir cümle kurmanı beklemiyor yani. Kelimeyi bile söylesen anlayacaklar aslında ama bu bizim bu bize o kadar işlemiş ki sanki cümle kurmak zorundaymışız gibi, böyle her şey kurallı olmak zorundaymışız gibi hissediyorum. Yani ben öyle hissediyorum açıkçası. Birçok kişinin de e, bu nedenle İngilizcesini geliştiremediğini düşünüyorum ben. Bence en büyük problemimiz bu. Günlük konuşma dilini, günlük konuşma dilindeki kalıpları öğrensek gramer yerine, ya tabii ki gramer de önemli ama bence bunları öğrensek İngilizcemizi geliştirmeye daha çok katkı sağlar diye düşünmekteyim. Burada <laughs> mesela şimdi yanımdan e, böyle takım elbiseli birisi geçti. Burada bu tip insanlar görmek oldukça şaşırtıcı. Böyle takım elbiseli birisini görünce hemen e, insanların dikkatini çekiyor. Çünkü genelde insanlar eşofmanlı, spor giyimdeler. Böyle günlük, hani Türkiye'de daha fazladır ya da bilmiyorum. Londra'da belki daha fazla olabilir bunun sayısı. Biraz da şurada yürüyelim. İnsanlar genelde spor kıyafetler tercih ediyorlar. O şekilde giyiniyorlar. İlla takım elbiseyi de geçtim böyle. Kot falan giyen de çok az yani. Eşofman, spor kıyafetler, spor ayakkabılar. Genelde çoğu insanın giyimi bu şekilde burada. Bu nedenle biraz şık giyinen biri görünce direkt dikkatleri çekiyor. Bizim Ee, Türkiye olarak, Türkler olarak gerçekten çok geniş bir mutfağımız var. Yemek kültürümüz çok güzel yani. Bence birçok ülke bizim mutfağımıza sahip değil. Bizim mutfağımızdaki çeşitliliğe sahip değil. Ben öyle düşünüyorum. Hele İngilizlerin hiçbir yemek kültürünün olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Çok saçma, çok karışık. Böyle çok karışık yemekleri var. Doğru düzgün bir kahvaltı kültürleri yok. Hani nerede bizdeki çeşitlilik, nerede bizdeki zenginlik? Öyle düşünüyorum. Burada mesela şimdi bu güneşli bir gün. Kasım ayındayız. Yani ama çok soğuk. Güneşin olduğuna aldanmayın. Böyle sanki kar yağmış da yeni kalkmış gibi bir hava var. Oldukça soğuk. Bizim şimdi tabii, e, bir de uzatma meselemiz var. Onun telaşı şimdiden yavaş yavaş başladı. Biliyorsunuz yani Ankara Anlaşması olayını bilenler, araştıranlar bir yılın sonunda tekrar vize uzatmaya başvuruyorsunuz. İşte tekrar belgeler topluyorsunuz vesaire. Şimdi bizim yavaş yavaş o süreç yaklaşıyor. O işte bizde biraz sıkıntı. Onun telaşı var. Vize uzatma yapanlar vesaire izliyorsa videoları alta nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda belki bize fikir verebilirler. Bu mahalleyi çok seviyorum. Geçen videoda da bu mahallede dolaşmıştım. Bu mahallede de buradaki birçok mahallede olduğu gibi evler hep aynı tip. Bayağı da büyük bir mahalle aslında. <laughs> Geçen videoda hatta bir yorum yazmış. Abla sürekli aynı yere gezdin diye. Aslında büyük bir mahalle ama evler aynı olduğu için sürekli sanki aynı yerde dolaşıyormuşum hissine kapıldı galiba. <laughs> Yoksa bayağı büyük bir mahalle. Bayağı bir yürüdüm aslında. Size de biraz gezdirmiş olayım. Bu mahalleyi gerçekten güzel bir mahalle. Evler çok güzel, düzenli. Bakalım belki bir gün bize de buralardan ev almak nasip olur. Neden olmasın? Hepimize olur inşallah. Burada ev almanın Türkiye'de ev almaktan daha kolay olduğunu söylüyorlar ama bir bakalım, bizim için daha çok yol var diye düşünüyorum bu mevzulara. İnşallah bir gün olur.
Ya burada <laughs> bir de insan şey çok garip. Şu an mesela böyle ben konuşunca bir tek ses oluyor. O kadar sessiz, hiçbir evden hiçbir şekilde ses çıkmıyor. Sokakta zaten normalde de yani korona olmasa da çok fazla insan görmüyorsun yani sokaklarda. Buradaki çocuklar mesela genelde arka bahçelerinde oynuyorlar. Öyle sokakta toplanayım, mahallede çocuklar oynasın gibi bir kültür yok burada. Ya da parkta işte toplanıp oynuyorlar. O yüzden çok sessiz mahalleler. Çıt yok yani. Şu an bir tek benim konuşma sesim var. Bir yandan da geziyoruz birlikte. Biraz şöyle. Aklıma da çok fazla konu gelmiyor. Biraz böyle sohbet videosu olsun. Burada mahallede, yani bu mahalle özelinde konuşursak her evin bir park yeri, bir bahçesi ve önünde bir girişi var. Girişi dediğim hani bir giriş yolu olarak tanımlayabileceğimiz bir girişi var. Plancı arkadaşlar ne demek istediğimi daha iyi anlar. Genelde iki katlı binalar. Şehir merkezine gittikçe bina yüksekliği artıyor. Çünkü orada yurtlar, iş merkezleri vesaire var. Ama çeperlerde maksimum iki ya da üç katlı evler var. Coventry özelinde konuşursak bana kira fiyatları da soruluyor. İşte yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, yani yedi yüze gayet normal iki katlı bir ev bulabilirsiniz bu bölgede, bu şehirde. Tabii evin konumuna, özelliklerine, yaşına göre bu fiyatlar değişebilir. Biraz da parkı gezelim. Burası biraz daha hareketlidir. Çünkü çocuklar genelde parkta takılıyorlar. Tabii ağaçlarda da yapraklar dökülmüş hep yerlere. Bir de bisiklet kullanımı burada çok yaygın. Şimdi görmüşken, aklıma gelmişken söyleyeyim. Bisiklet yolları çok güzel gerçekten. Düzenli. Tabii insanları da rahatsız etmeden çekiyorum bir yandan.
Bu bol yürüyüşlü, az sohbetli bir video olmuş oldu. Daha çok etrafı göstermeli. Geçen videomda bir arkadaş grubu şey yapmıştı. Kızlar arkamdan koşturup gelmişlerdi. Yine bekliyorum bir atak ama çevrede az genç var. Belki yine bir yerlerden bir sürpriz çıkabilir. Video konuları hakkında bu videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz bana. Ne tip videolar çekeyim, ne tip konuları ele alalım. Bana bir fikir oluştursun. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.